Sami Bey buyurun. Buyurun, buyurun.
Merhaba, ben iamzon Danışmanlık'tan Sami Küçükyılmaz. Bugün sizlere Saim Hanikoğlu'yla
Dur, tutukluk yaptı. Sen de sıkmaz o, ben de sıkar. Arkadaşlar tabanca kimdeyse onda sıkar. Bugün <laughs> aa yine tutukluk yaptı. Bu silahın bugün tutukluk yapma sebebi dropshipping'de yaşanan problemleri anlatacağız Sami Küçükyılmaz ile birlikte. Hoş geldin Sami Bey.
Hoş bulduk. Genel olarak bugün sizlere bu iş modelini benimserken karşılaşacağınız zorluklardan, yaşayacağınız problemlerden ne gibi problemlerle karşılaşırsınız ve bunları biz eğitim esnasında sizlere aktarırken nasıl aktarıyoruz? Bunlara karşı nasıl önlem alıyoruz? Yani hiçbir şeyin yüzde yüz garantisi yok ama biz yaşadığımız daha önceki benzer problem ve derden dolayı hani tecrübelerimizi size aktarıyoruz ve yaşayacağınız problemleri en aza indirgemeye çalışıyoruz. Genel anlamda sizler için bazı başlıklar topladık. Bunların aktarımını yapacağız birlikte sizlere.
Aynen öyle. Bizle çalıştığınız zaman unutmayın ki hiçbir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. w w w nokta iamzon nokta com ve
Bugün tutukluk yapasa tutuyor.
bugün tutukluk yapıyor, evet. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Böyle unutmayın, bizle çalıştığınız zaman hiçbir problem yaşamazsınız. w w w nokta iamzon nokta com. Sami Bey buyurun. Buyurun, buyurun. Al reji.
Teşekkür ederim.
Amazon'da dropshipping iş modelini yaparken global ile gönderim ve ara depo gönderimi arasındaki bana farkı açıklayabilir, açıklayabilir misin? Yani mesela global bir insan artık Amazon'da iş modeli, dropshipping iş modelini yapabilir mi? Globali tavsiye etse. Ve global ne? Ara depo ne? Bunun arasındaki iki farkı anlatmanı istiyorum senden.
Tabii bu iki seçenek de global ve ara depo ile gönderim seçeneği de en başından beri vardı ve aslında tamamen biten bir şey değil normalde. Bunu manuel olarak siz e, global gönderimde tekrar yapabilirsiniz. İşte ilk önce global ve ara deponun ne olduğunu bahsedeyim ve aradaki farklarını bahsetmek istiyorum. Global gönderim demek size bir sipariş geldiği zaman bu siparişi direkt olarak e, tedarikçinizden alıp tedarikçinin son kullanıcıya kargolamasını sağlıyorsunuz. Yani hiçbir e, arada bir aracı olmadan ürünün en başından son kullanıcıya kadar tek bir kargo ile gitmesini sağlıyorsunuz aslında. Buna biz global gönderim diyoruz. Ara depo gönderimi de isminden anlaşılacağı gibi bir ara depo kullanarak, yani ürünü tedarikçinizden alıyorsunuz. Bu aldığınız ürünü tedarikçiniz depoya gönderimini sağlıyor. Depoda sizden satın alan müşterinize ürünü kargolamasını sağlıyor. İsminden anlaşılacağı gibi bu şekilde bir gönderim aslında. Bu iki gönderim de en başından beri vardı. Hatta Aralık, Ocak ayları civarında, o aylara kadar diyelim daha doğrusu yapılabiliyordu global gönderim. Yani aslında şu anda hala gönderim yapılıyor ama e, bunun riskleri çok büyük. E, çünkü Amazon'un politikasındaki bir maddeden dolayı, yani ürünün size kesinlikle temas etmesini istiyor Amazon. Bu sebeple global gönderim e, durumları suspend'e yol açıyor.
Bu gönderim yöntemini kesinlikle tavsiye etmiyoruz ki zaten kullan, kullandığımız ve kullanmadığımız e, üçüncü parti yazılımların hepsi neredeyse ara depo e, gönderimi, yani ara depo aracılığıyla sipariş gönderimlerini sağlıyor. Hiçbir şekilde global gönderimle e, göndermemeye çalışıyor. E, suspend riski olduğundan dolayı. E, yani kısaca bahsedecek olursak e, ikisinin farkı bu. İpucu da vermiş olalım. As, daha önceden global ve ara depo gönderimleri de yapıldığı zamanlar ikisi birlikte e, yüksek kar sağladığınız ürünlerde aslında ara depo gönderimlerinden yüksek karlar sağlıyordu kullanıcılarımız, daha çok danışanlarımız. E, şimdi de aslında komple ara depo kullandığımız için karlar otomatikman bütün siparişlerinden daha fazla kar geliyor ve bunun üzerine bir de artı olarak bizim kendi anlaştığımız partnerimiz, ara depo partnerimiz bununla daha da fazla, bu sefer iki katlara, üç katlara kadar çıkıyor ara depo gönderimlerinde.
Daha fazla kar kazanıyor. Aynen öyle. Şimdi e, YouTube'da birçok videolarda işte Kanada'nın yüzde yirmi, yüzde otuz, en fazla yüzde otuz karlarla çalışabilirsiniz diyorlar. Aslında bu tamamen bir yanlış. E, şimdi sizin bu çalıştığınız firmalarla alakalı olabilir, danışmanlık firmalarıyla ve kullandığınız depolarla alakalı olabilir ve bulduğunuz ürünlerle alakalı olabilir. Yani ben şunu söyleyebilirim, ben bir tane Kanada'da mesela bir üründen yüzde seksen beş kar etmiş, kar ettim.
Çok iyi.
E tamamen bu da kendi ara depomuzdan gönderdiğimiz için kar ettik. Dediğim gibi sitemizde w w w nokta iamzon nokta com, bizimle oradan irtibata geçebilirsiniz.
Ben burada şunu da bir örnek üzerinden açıklayayım. Ara, kullandığımız partner olan ara deponun ne kadar iyi bir kazanç sağladığını size bir örnek üzerinden açıklayacağım. Örnek veriyorum, Saim'in bir tane ürünü var. Bu ürün bardak olsun. Bu ürünü mağazasındaki karlılık yüzdesi yüzde on varsayalım. Ben de e, yine herhangi bir satıcıyım. Bende de aynı ürün var. Aynı ürünü satıyoruz. Benim de karım e, yüzde on olsun. Yani yüzde on zaten nokta e, küsuratlarla bu değişkenlik gösteriyor. yüzde on bir de olabilir. Yani çok yakın e, kar yüzdeleri. üç aşağı beş yukarı aramızdaki bu ürünü sattığımız zaman e, kazanacağımız kar, örnek veriyorum farazi olarak, Saim'in yirmi dolar olsun. Benim de yirmi beş dolar olsun. Saim bizimden eğitim alan bir danışan olduğunu varsayacak olursak partnerimizle çalıştığı için onun kazandığı kar yüzdesi diğer aynı ürünü satan kişiden daha fazla olacak doğal olarak.
Daha fazla oluyor, doğru.
Çünkü ara depoda daha fazla kar sağlamış olacak. En büyük artısı ara depo gönderimlerinin bu oluyor. Ve üzerine de bir de bizim partnerimizle olan ara depo faktörü araya giriyor.
Evet, doğru.
Bir diğer sorumuz da e, üzerine konuşmak istediğimiz konu da aslında birçok kişinin muzdarip olduğu konulardan birisi e, marka ihlalleri konusu. Yani marka ihlalleri adından anlaşılacağı gibi e, mağazanıza listelediğiniz ürünlerin marka sahibinin telif atması ile ilgili bir konu aslında kısacası. Markanın kendi ürünlerini Satmamasıyla alakalı. Bununla ilgili sattırmak istememesiyle alakalı diyebiliriz. Bununla ilgili aktarmak istersin.
Şimdi bir şüpheli fikri mülkiyet hakkı var. Bir de fikri mülkiyet hakları var Amazon'da. Bu fikri mülkiyet hakları nasıl olur? Örnek veriyorum. Sami Bey e, bir ürün satıyor ve bu ürünü ben ondan habersiz kendi mağazama koyuyorum. Sami Bey de beni Amazon'a şikayet ediyor ve bu fikri mülkiyet hakkına girmiş oluyorum ben. Puanımız bildiğiniz üzere Amazon'da iki yüz. Yeni bir mağaza olduğu için iki yüzden başlıyor. iki yüzün üzerine çıkabiliyoruz. Çıkma sebebimiz de şu: herhangi bir mağazaya hiçbir şekilde ihlal gelmemesi sebebiyle mağazanızın puanı artabiliyor. Ama mağazaya örnek veriyorum. Sami Bey'den ben habersiz markasını ihlal ettim. Mesela bilmiyorum.
Herhangi bir yetki belgen yok.
Herhangi bir yetki belgem yok ve bunu ihlal ettim ve bunu bilmeyerek ihlal ettim. Sami Bey beni Amazon'a e, şikayet edebiliyor ve fikri mülkiyetten puanım eksi on ikiden başlayıp eksi otuzlara, eksi kırklara kadar devam ediyor. Eğer ben yine Sami Bey'in ürününü kaldırdım. Sonra tekrardan Sami Bey'den habersiz o ürünü ekledim ki bu olabiliyor. En çok yaşanan problemlerden bir tanesi de bu. Üçüncü parti yazılım kullanırken bunlara dikkat edilmiyor. Ben tekrardan Sami Bey'in ürününü yüklersem eğer bu tekrardan fikri mülkiyet olduğu için bu sefer puanım eksi yirmi kesti diyelim. Bu sefer eksi kırk, eksi altmış kesmeye başlıyor. İki tane ihlalden, yani o mağazaya sürekli aynı ihlal gelmiş, aynı ihlal gelmiş ve bir tane ihlalden kapanan bir mağaza gördüm ben.
Evet.
Fikri mülkiyeti ihlalinden. Ha, bunları tabii ki kaldırılması, bu arada fikri mülkiyetin suspendinin kaldırılması cidden uğraştırıcı bir şey ve yani bunu bir ekiple çalışmanız lazım. Yani biz bu işte cidden fikri mülkiyetlerde kendimizi bayağı ileri seviyeye taşıdık. Fikri mülkiyet yedirtmemeye çalışıyoruz. Çünkü Amazon'da evet markalı ürünler satılmaması lazım ama bazı markalar da bu ürünlerin satılmasına izin veriyor. Aslında çoğu insanın suspend olma sebebi şu: fikri mülkiyet suspendleri. Çünkü üçüncü parti yazılımı kullanıyor insanlar ve bunları bilinçsiz kullanıyorlar aslında. Mağazasına ürün yüklüyor, evet para kazanmaya başlıyor, para kazanmaya başlıyor ama ansızın bir anda hesabı kapanabiliyor ve o parayı oradan da alması cidden uğraştırıyor. Ve yani buradaki önemli olan çalıştığın kişiler olabilir. Çalıştığın danışmanlık firması. Kesinlikle ekip olarak, iamzon ekibi olarak markalara, trademarklara çok dikkat ediyoruz.
Ve ek olarak zaten eğitim süreci içerimizde bizim uzun zamandır üzerinde çalıştığımız hani bu ihlalleri, kişinin şahsına gelen ihlalleri nasıl en az seviyeye sayı olarak indirgeyebiliriz?
Aynen.
Bunun çalışmalarını yapıyorduk. Yaklaşık olarak hani yüzde yetmiş, yüzde seksen oranında ihlal sayısını azalttığımızı düşünüyoruz. Çünkü e, yazılımlar üzerindeki belli başlı filtreler var. Biz ürün analizi yaparken, yani danışanlarımız ürün analizini yaptıktan sonra o ürünleri mağazalarına eklemeden önce bir takım filtrelerimiz var. Bu filtreleri de onlara anlatarak onlardan geçirmesini sağlıyoruz ve böylelikle trademark, işte marka ihlalleri gibi konulardan da gelmemesini, ihlal yememesini sağlıyoruz. Yakaladığımız oranda yüzde yetmiş, yüzde seksen oranda çok iyi.
Evet.
Ee, iyi bir rakam yani.
Ee, bu arada üçüncü parti yazılımı kullanırken bazı filtrelendirmelerde ben şunu fark ettim. İster istemez yine marka ihlali yapıyor. Yani yapay zeka onu şey yapabiliyor. Filtrelendirme yapıyorsun. Bazen bu filtrelendirme doğru çalışmayabiliyor. Yani yine de o yapay zeka senin mağazana o şeyi ekliyor, markayı ekliyor.
Tabii bunun en büyük sebebi şu olabiliyor. Sonuçta bu işi yazılımlar yapıyor. Yazılımları da bir takım hani firmalar, yazılım geliştiricilerin elinden geçen bir şey sonuçta. Yani buradan yüzde yüz problem yaşanmamasını istiyorsa bir kişi mağazasına eklediği her bir ürünü tek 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 bakıp inceleyerek detayına kadar mağazasına eklemesi lazım.
İşte burada da profesyonel destek alması lazım.
Yani tabii burada biz gerekirse danışanımızdan ürünleri belirlemesini istiyoruz ve bizlerin de hesap yönetimi ve hızlı satış paketlerimiz var bu konuyla ilgili hizmet verdiğimiz. Bu paketlerde özellikle bunları danışanımızla birebir inceleyerek neden bu ürünü eklememesi gerektiğini, eklerse ne gibi problem, yani hangi kriterden dolayı ihlal yeme riski olduğunu, yani hiçbir şeyin garantisi yok, sadece bir risk var. Biz bu riski en aza indirmeye çalışıyoruz. Bunda tüm paketlerimizin içerisinde zaten biz eğitim veriyoruz ama bunları detayıyla anlattığımız hizmet paketlerimiz de var.
Aynen öyle. Peki Amazon'da bildiğin üzere A to Z.
Evet.
A to Z çok karşılaşılan, karşılaşılan bir olay. Bana A to Z'yi anlatır mısın? A to Z nedir? Nasıl yaşanır?
Tabii A to Z aslında şu, Amazon Seller Central satıcı hesabınıza giriş yaptığınız zaman Account Health, yani hesap sağlığı dediğimiz bir sayfa var. Bunları zaten biz eğitimde bütün detayıyla bu sayfayı içerisindeki bilgileri tek tek aktarıyoruz. Hangi başlığın ne işe yaradığını, ne anlama geldiğini. Bunlardan biri de hesap sağlığı sayfanıza girdiğiniz zaman sol tarafta gözüken A to Z'dir sayfanın sol tarafında. E, aslında A to Z bir ana başlığın üç maddesinden biri. Ana başlıktan kastım şu Order Defect Rate dediğimiz bir başlık. Bunun üç alt maddesi var. üç alt maddesinden biri de A to Z. A to Z aslında şu oluyor. Ben daha önce de yaşadığım bir şahsım, kendi şahsıma yaşadığım bir örnek üzerinden anlatmak istiyorum. Yaklaşık olarak Kasım, Aralık ve aslında Ocağın başı diyebiliriz. Bu Christmas zamanları, Cadılar Bayramı zamanı çok fazla sipariş yoğunluğu oluyor. Yani birçok özel günün olduğu zaman dilimi diyebiliriz buna. Burada tabii sipariş yoğunluğu olduğu için ve ek olarak bu çok önemli. İklim koşulları da çok önemli oluyor bu kış aylarında. Bu da sizlerin kargolarınızın gecikmemesi, gecikmesine sebep oluyor. Aslında sizin dışınızda gelişen problemler bunlar. Yani siz ürünü aslında göndermeniz gereken sürede gönderiyorsunuz ama e, ürün sizden çıktıktan sonra e, kargo firması tarafından problem oluyor, gecikme oluyor ve müşteriye ürün geç varıyor. Ben de bir üründe bir problem yaşadım. Müşteri ürünü sipariş etmişti. Ben hiç gecikmeden o gün siparişini gönderdim. Tam tamına bir ay geçti ve hala daha sipariş teslim olmadı o müşteriye.
Hı hı.
Ve müşteri bana sürekli yazıyordu e, gelmedi diye kargom ve ben ona problemin bizden yaşanmadı, kaynaklı olmadığını e, yazmama rağmen kendisine aslında çok mantıklı bir açıklama geldi bana. Yani bu satın aldığım ürün bana şu an artık lazım değil dedi, mantıklı olarak, haklı olarak.
E, sipariş verdiği zaman diliminde lazım olduğunu iletti. E, yani burada aslında bizden kaynaklı bir problem yok. Ben de müşteriye hani iyi niyetle hep yaklaştım. Kargosunun yolda olduğunu, muhakkak kendisine ulaşacağını ilettim. Ama müşteriyle aramdaki iletişim, mesajlaşma çok uzun sürdüğü için ve müşteriyi tatmin etmediği için e, müşteri Amazon'a şikayet edebiliyor ürünüm gelmedi diye. Amazon da aslında e, şunu istiyor. E, bir konu, bir problem müşteriden bize gelmeden önce satıcı ile müşteri arasındaki iletişim ilerlemesini istiyor. Bu olay çözülmezse kendisine gelmesini istiyor.
Aynen öyle.
Yani aslında Amazon'a kendisine bir problem geldiği zaman Amazon şunu biliyor. Diyor ki müşteriyle satıcı problemini çözemedi. E, bu konu bana geldi. E, Amazon'da yüzde yüz müşteri memnuniyetini benimsediği için yani burada aslında çok düşük bir ihtimal oluyor sizin A to Z'den yırtılmanız. A to Z yüzdeniz arttığı zaman da buy box'ınızı bile kaybedebiliyorsunuz. E, yaklaşık olarak yanlış hatırlamıyorsam altmış günlük bir periyot. Periyot oluyor A to Z e, periyodu. Tabii o sipariş özelinde altmış günlük bir periyot. Yani Amazon'a gerekli yazıları yazıyorsunuz. Hani sizden kaynaklı olmadığını söylüyorsunuz. Fakat siz zaten bir F B A satıcı değil F B M satıcı olduğunuz için e, Amazon yüzde yüz müşteri memnuniyetini istediği için e, problem yaşıyorsunuz. F B A satıcı da e, parantezde belirteyim. Zaten tüm fulfillment yani kargolama işlemini Amazon kendisi yaptığı için bütün sorumluluk Amazon'a ait olmuyor, olmuş oluyor. Sizlik bir problem olmuyor. Siz sadece ürünü Amazon'un deposuna göndermiş oluyorsunuz. Ama F B M iş modelinde böyle bir problem çıkıyor. Burada biz eğitimlerde danışanlarımıza özellikle A to Z yememeleri için birçok konuda bilgi veriyoruz. Ne gibi bilgiler? Müşteri her zaman haklıdır. Zarar edeceğinizi bilseniz bile müşteriye seçenekler sunun.
İadesini yapın.
Mesajlar, mesaj üzerinden seçenekler sunun. Yine de müşteri kabul etmiyor, iade istiyorsa para iadesi, mutlaka zarara gireceğinizi bilseniz bile bu para iadesini kesinlikle yapın. Çünkü A to Z yiyip buy box'ınızı kaybederseniz bu size dönüşü daha fazla eksi yönde olacak.
Şimdi şöyle A to Z'de de başıma gelen bir olayı anlatayım ben de. A to Z'de şöyle aslında bakıyorum bir ürün müşteriye ulaşmış ama ürün ulaşmadı diyor. Ve ürün de cidden pahalı bir ürün.
Evet, öyle bir durum da olabiliyor.
Koltuk koltuk seti ve A to Z'yi açmışlar. Şimdi bununla zaten üç günlük bir süre var. Bu üç gün içerisinde hallettin hallettin halledemedin. Amazon zaten parayı komple senden zorla bir şekilde alıyor.
Tabii belli bir
Yani o muhasebedeki parayı kilitliyor. Senden alıyor ve müşteriye yatırıyor. Şimdi bu üç gün içerisinde aslında bakıyorum, hani kargonun takip numarasına bakıyorum, ürün ulaşmış. Siz Amazon'a gerekli ve profesyonel bir şekilde çalışacağınız zaman, eğer gerekli bilgileri sunacağınız zaman A to Z ile de mücadele edebilirsiniz. Tabii burada altını çiziyorum. Profesyonellik çok önemli. Şu şekilde evet otuz dolar kırk dolar tamam kaybedilebilir ama ileriki zamanlarda Yani yarın öbür gün başınıza beş yüz dolarlık veya bin dolarlık bir şey gelirse bununla baş etmeyi bilmeniz lazım. Yani profesyonel bir şekilde çalışmanız lazım.
Evet, kesinlikle. Yani bu A to Z yememek için, şikayet almamak için bizler size yöntemleri gösteriyoruz, ne yapmanız gerektiğini.
Aynen öyle.
Ama ola ki yine yerseniz de A to Z'yi, buna nasıl aksiyon alınacağı, nasıl bir yazı yazılacağı hakkında da sizin tüm mesaj geçmişinizi inceleyerek bir yazı dokümanı oluşturuyoruz. Gerekli ekran görüntülerini de ekliyoruz. Yani en azından burada şansınızı deneyebilecek şekilde size yardımcı olabiliyoruz.
Bir saniye. Hemen şu yüzünü şöyle bir şey yap.
Terledin mi?
Sil kanka onu.
Terledik ya moruk. Ben sıcaktayım. Sen orada oh gölgedesin. Buyurun hizmet bedeliniz. Üstü kalsın. Bir tane de yemek yersin. Peki Amazon'da bana V T R'ı anlatabilir misin? V T R nedir?
V T R,
V T R'ın yaşattığı sıkıntılar nelerdir?
evet, şöyle bahsedebiliriz. Yine V T R dediğimizde açılımı aslında
Peki bölüyorum. V T R'da suspend olur musun?
şöyle, tabii ki suspend riskiniz onda da var. Nasıl suspend olacağınız konusunda, yani daha doğrusu yaptığınız hangi hareketin suspend'e yol açacağı konusunda bilgi vereceğim sizlere. V T R açılımı aslında Valid Tracking Rate demek. Yine Account Health sayfasına da girdiğiniz zaman sağ alt köşede bulunuyor V T R oranınız. Account Health sayfasındaki tüm dikkat etmeniz gereken bilgilerin, bilgilerden ziyade başlıkların belli bir yüzdesi var Amazon'un belirlediği. Örnek veriyorum, V T R, tamamen farazi konuşuyorum, net yüzdesini şu an hatırlamıyorum. yüzde doksan beşin altına düşmeyeceksiniz diyor Amazon size V T R oranında. Küçük başlığı böyle bir iki siparişinize problem olabilir ama tabii bu bir iki sipariş de sizin total siparişinizse, yani toplamda zaten iki siparişiniz varsa ve ikisi de zaten sıkıntılıysa otomatikman sıkıntı yaşıyorsunuz bu konuda.
Suspend oluyorsunuz.
Evet. Yani V T R Valid Tracking Rate dediğimiz konu aslında şu. Sizler F B A satıcı olmadığınız için, yani ürünleri kendiniz kargoladığınız için dropshipping iş modelinde bir takip numarası, yani örnek vereyim, Türkiye üzerinden örnek verelim. Siz ürünü kargoladınız Aras Kargo'yla. Bu Aras Kargo bilgisini sipariş detayına giriyorsunuz. Aynı zamanda her siparişinde bir takip numarası var. Bu takip numarasını da sipariş detayına giriyorsunuz. Bu geçerli bir bilgi olmalı. Hem kargo firmasının ismi hem de takip numarası. Bunun geçerli olup olmayacağı da şuradan anlaşılıyor. Amazon'un yine politikalarında Integrated Carrier diye adlandırdığı, aslında kabul gördüğü Amazon'un ben bu firmaları kabul edebiliyorum ve sizin siparişlerinizi bu kargo firmalarınıza gönderdiğiniz zaman takip edebiliyorum dediği kargo firmaları var. Bunları zaten Amazon üzerinden belli başlı linklerle e, ulaşabiliyorsunuz. E, bunu biz eğitimlerimizde de anlatıyoruz. E, bu kargo firmalarıyla ürünlerinizi kargoladığınız zaman ve geçerli bir takip numarası yazdığınız zaman V T R oranınız hiçbir şekilde düşmez.
Ama eskiden bu denetlenmiyordu. Hatırlıyorsan bildiğin üzere. Bir sipariş onaylarken global gönderirken, yani global zaten yasak. E, dropshipping policy'ye suspend oluyorsun. V T R'da da eskiden hatırlıyor musun? Bir sipariş alırken sipariş onaylamak için D D P servis yazıyorduk.
Evet.
Kafamıza göre shipping servise, carrier'e.
O da iki bin yirmi iki yılının Yaz aylarıydı hatırladığım kadarıyla. Temmuz zamanı D T P servis yerine e, otomatik confirm özelliği eklenip geçerli bir takip numarası girilmeye başlandı üçüncü parti yazılım entegrasyonları tarafından.
Aynen. Aynen öyle.
Yani burada da V T R dediğimiz olayda hani Amazon'un kabul gördüğü e, kargo firmalarını, tabii ki de birçok istediği kargo firması ismi buraya girebilirsiniz ama Amazon'un kabul gördüğü kargo firmaları, yani takibini yapabildiği diyebiliriz buna.
Hı hı.
O siparişin o an nerede, yolda mı, teslim edildi mi, hangi durumda, hangi statüde bunu takip edebildiği kargo firmaları. Bunları başarılı bir şekilde analizini yapabiliyor Amazon ve statüsünü takip edebiliyor. Burada aslında Amazon'un en önemli dikkat ettiği ise müşteriyi doğru bilgilendirme. Yani siz diyor ki doğru kargo firması girin, doğru takip numarası girin ki müşteriniz gerçekten siparişinin hangi durumda olduğunu bilsin.
Aynen öyle.
Tamamen yine yüzde yüz müşteri memnuniyeti bu noktada da.
Tamamen müşteri memnuniyeti. Amazon zaten hep yüzde yüz yani. Müşteri bana küfür etse ben evet tamam haklısın diyeceğim yani müşteriye.
Evet, kesinlikle.
O şekilde çalışmanız lazım. Bir peçete alabilir miyim? Ben öldüm ya.
Bir soru da ben sana sormak istiyorum. Ee, birçok suspend çeşidi var. Bunlardan birisi de ilişkilendirme suspendi. Ee, biraz hani bu konuda bize bilgi aktarabilir misin?
Şimdi ilişkilendirme suspendi nedir? İlişkilendirme suspendi sizin, örnek veriyorum, bir bilgisayarda Amazon hesabınız var. O bilgisayar üzerinden başka Amazon hesaplarınıza girerseniz, o diğer Amazon satıcı hesabı, Seller Central hesaplarınıza girerseniz Amazon sizi ilişkilendirme suspend yapıyor. Çünkü Amazon içinde bakiyeler birikiyor, total balanslar birikiyor ve para birikiyor. Siz sürekli başka mağazalara girerseniz, başka satıcı panellerine girerseniz Amazon bu durumdan şüpheleniyor. Acaba diyor hesap çalındı mı? Çünkü sürekli başka bir hesaba giriyorsun. Mesela şu soruyu duydum ben. Şimdi ilişkilendirme suspendini bilmeyen var. Şimdi bilmeyenler ilişkilendirme suspendine takılıyor. Bu arada ilişkilendirme suspendi yememeniz için, yani ben şunu açıklığa kavuşturayım. Mesela sence sana şu soruyu soracağım ben. Sen ilişkilendirme suspendi yememek için yeni bilgisayar alır mısın?
Diyelim bir tane hesabım kendi şahsım üzerine varsayalım. Hesabımı yönetiyorum. Ama diyelim bir hesap daha açıp kullanmak istedim.
Hı hı.
Bu noktada e, kendi üzerinize tabii ki de açamıyorsunuz ikinci bir hesabı. İşte eşiniz olur, e, anneniz babanız olur. Onun herhangi bir üzerine hesabı açıp ama açtığınız hesabı bir sunucu üzerinden açmanız gerekebilir.
Doğru, sanal sonuç üzerinden.
E, sanal sunucu, hani aylık ücretleri oluyor bu sanal sunucuların. Çok e, yüksek meblağlı e, tutarlar değil. E, yani kısacası aynı bilgisayar üzerinden iki tane satıcı hesabı açmamanız gerekiyor.
Yani ben şunları gördüm. Bir kişi şey demişti ya, benim Amazon'da hesabım var, bilgisayarda hesabım var ama ben bir tane daha bilgisayar aldım suspend olmayayım diye. Aslında bu az masraflı bir yöntem, aynen öyle.
Ya bu da bir yöntem ama masraflı bir yöntem. Evet. Onun yerine örnek veriyorum bir bilgisayar şu anda iyi kötü on beş bin T L civarı bir bilgisayara sahip olabilirsiniz. Ama neden on beş bin T L ve vermek yani biraz saçma.
Veya daha fazla.
Çünkü onun yerine bir sunucu alıp aylık yüz elli, iki yüz ya da iki yüz elli T L ödeyerek sunucu üzerinden bütün işlemlerinizi yapabilirsiniz.
Aynen öyle. Peki diyelim ki biz buradaki tüm sıkıntıları yaşadık. Tüm bu sıkıntılar bize geldi. V T R, ilişkilendirme, fikri mülkiyetler, marka ihlalleri, bunlarla nasıl baş edebiliriz?
Hı hı. İlk öncesi bizim en önemli söylemek istediğim konu şu: bunlarla baş etmenize hiç gerek yok. Çünkü biz bunları sizin hiç yaşamamanızı sağlıyoruz. Özel, yani tabii ki hiçbir şeyin garantisi yok. Bu problemleri yaşamamanız için size yol gösteriyoruz. En büyük önceliğimiz e, tabii ki de bir hizmet sağlıyoruz size ve bu hizmeti verirken de sizlerin en iyi şekilde bundan yararlanmasını sağlıyoruz. Burada bir problem karşılaşacaksanız biz bunları tecrübemizden yararlanarak size yol gösterip buna karşılaşmamanızı sağlıyoruz. Mümkün olduğu kadar da zaten bu tarz problemlerle siz karşılaşmayacaksınız bizlerle hizmet aldığınız süreçte. Ya örnek veriyorum A to Z, V T R vesaire konularında e, bunlarla karşılaşmamanızı sağlıyoruz. Ola ki bir sebepten, herhangi bir sebepten ötürü bu problemlerle karşılaştınız. Bunlarla nasıl baş edeceksiniz? Biz ilk önce bize herhangi bir konuyla, hangi konuyla ilgili problem yaşadığınızı konu başlığıyla birlikte geldiğiniz zaman ilk önce sizden bir dinliyoruz. Yaşadığınız problemin çeşidine göre gerekirse sizin satıcı hesabınızdaki yazışmaları vesaireleri, müşteri olan ilişkileri, bu özellikle A to Z'de çok gerekli oluyor. V T R'da da gerekli olabiliyor. Yazışmaları okuyoruz. Bunlarla ilgili nasıl bir yol e, izleyebiliriz? Bunun analizini yapıyoruz. E, size de tabii bunu hazırlarken e, neden bu durumu yaşadığınızı, ne yaptığınızda bu durum ortaya çıktı. Bunun hepsini detaylı açıklıyoruz ve böylelikle sizin ikinci bir kez e, bu problemi kesinlikle yaşamamanızı sağlıyoruz. Ama altını çizerek belirtmek istiyorum. Bu problemleri zaten yaşamamanız için biz her türlü size e, desteği ve e, bilgi birikimimizi aktarıyoruz.
Desteği veriyoruz.
E, ileri seviye V I P danışmanlıkta olsun, gerek de diğer paketlerimizde olsun. Yaşadığınız problemleri bize aktardığınızda e, bunların anlatımını size kesinlikle yapıyoruz ve bütün bilgimizi, tecrübemizi size aktarıyoruz.
Aynen öyle. Bir videonun daha sonuna geldik. Ee, web sitemizde aynen söylüyorum w w w nokta iamzon nokta com. dört tane W söyledim. Arkadan reji gülüyor şu anda. üç tane w w w nokta iamzon nokta com. Ee, bu arada yöneltmek istediğiniz sorular varsa muhakkak yorumlarda bekliyoruz ve videoyu da bize destek vermek istiyorsanız tabii ki de like atmayı da unutmayalım, abone de olmayı unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sen herhalde iki saat konuşacağız diye <laughs> video çekeceğiz iki saat abi.
Biz otursak sen, biz zaten...